Merhaba merhaba, Gabi Noctis'ten herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Ona da buna da bana da size ama herkese herkese merhaba. Xbox Store'da indirimler her daim devam ediyor. Şu anda da EA Games indirimleri başladı. Beklediğim bir EA oyunu varsa da keyifli bir şekilde videoyu izle derim. İlk defa izliyorsan, videodan keyif aldıysan beğenin, yorumunu eksik etme diyorum. Abone olmazsan canın sağ olsun diyorum. Olursan da sevinirim diyordum. Hemen başlayalım. Burada %70'e varan bir indirim var ama son günü söylemiyor. Şöyle baktığımız zaman da 13 gün sonrası, yani ayın 4'ü bugün. Ayın 17'sine kadar, 17 Mart'a kadar devam edecek bir indirim. FC 25 şu anda 870 liraya kadar düşmüş. Evet sevgili oyuncanı kardeşlerimden bir tanesi de aslında yorum olarak yazmıştı. Ya bu indirimden, bu fiyattan daha da aşağı düşer mi? Alınır mı? Ya aslında FC 25 sonrasında Game Pass'e eklenecek. İşte o olacak, bu olacak. Hatta şöyle bir bakalım. Ya bana kalırsa FC 25 bir de çok eleştirilen bir oyun. Yani 24 bu kadar değildi. Çok eleştirilen bir oyun. Ya 800 küsür indirimde olsa bile bence çok fazla. Hani birkaç ay daha bekleyin derim. O yüzden hani %100 hemen alın kısmında ben olsam beklerdim derim. Yani yorumum bu olur. Yani FC 24'ü daha çok seviyorum. Onu söylemem lazım. Evet, sevenler de kızmasın bu arada. Oyun çok çok kötü değil. Ancak bayağı bir eleştiri aldı. Onu da söylemek lazım. Hızlı bir şekilde geçtim. EA oyunları. Tabii ki Amerikan futbol oyunları da var. Onlar var, bunlar var. Geçtik. Ekstra Sims'ler var. Dragon Age'in yeni oyunu var. Bunlar da ekstra indirime girmiş. Buz Okey oyunu var. F1 24, benim F1 hastalığımı çoğunuz bilirsiniz. F1 24'te indirime girmiş. %85'lik bir indirime girmiş. 434 lira. Zaten bu tarz bir indirime girdiyse şey de oluyor yani. EA Play'de eklendi galiba F1 24 ya da eklenmedi mi bilmiyorum. Genelde indirime girer, sonra da direkt bende olduğu için direkt yükle diyor, kütüphanede olduğu için. EA Play'e eklenir ya da eklenmiştir, tam olarak çözemedim. Jedi Survivor ekstra indirime girmiş. O da %75'lik bir indirime girmiş. Bunların da sürümleri var. Deluxe sürüm, normal standart sürüm. Ancak bu fiyatlar bence fazla. Onu söylemek lazım. UFC sevenler için indirime girmiş. Dead Space'in remake versiyonu 824 lira. Evet, Need for Speed Heat kesinlikle öneririm. Kesinlikle al oyna.
Gayet keyifli, %95'lik bir indirime girmiş. Nişancılık oyunları da var. Daha sonrasında Fight Night Şampiyon var. Bu boks oyununu %100 öneririm. Ya her seferinde söylerim. Eski olmasına rağmen, eski bir oyun olmasına rağmen grafikler, atmosfer çok çok iyi. Hele tepkiler. Hani baya baya gerçekten hikaye modu çok keyifli. 37 lira 12 kuruşa kadar düşmüş. Çoğunuz da oynamıştır. Üyelik sisteminden de oynayabilirsin ama kütüphaneye eklemek istersen de bu fiyata düşmüş diyebiliriz. A Way Out var. Yani multiplayer arkadaşınla birlikte oynayabileceğin çok güzel bir hikayeye sahip. Nasip olmadı bunu oynamak. 22 lira 87 kuruşa kadar düşmüş. Geçtim, nişancılık oyunları var. Onları da geçtim. Dead Space dedik. 4-5 var. Hep aynı fiyata düşüyor. 51 liraya kadar düşüyor. Bunu almıştım. Birinci yıl edition diye. Çok keyifli. Aslında yarış oyunlarını sevenler için gayet keyifli. Dragon Age'in eski oyunlarından bir tanesi bu da. %70'lik bir indirime girmiş. Immortals var. Immortals var. Bunlar da aslında EA Play üzerinden rahat rahat oynanabilen oyunlar ya da Ultimate Game Pass'in varsa rahat rahat oynarsın. Sadece sahip olmak istersen, kendi kütüphanende olsun istersen indirimlere girmiş. Grid Legend var. Grid Legend'da Deluxe Edition. Bu kısımda dostlar şunu tavsiye edebilirim. Eğer ki bu oyunu alacaksan standart versiyonunu alma derim. Çünkü şey var, bir sezonu aslında burada bir sezonu var. Burada 4 sezon birden bir sürü de hani genişleme paketi anlamında da eklentileri var. Almışken Deluxe Edition alın derim. Zaten içeriğini şöyle göstereyim. İçeriğini gördüğün zaman da evet, yani kendi başına bir 199'luk fiyatı var ama içeriğinde şunlar olması lazım. Yok. Şunlar çalışır. Evet, bu pakette şunlar var. Sezonlar var. Bunları ayrı ayrı da alabilirsin. En azından daha iyi. Yani Deluxe Edition alman daha iyi. Evet, hızlı bir şekilde geçtim. Mass Effect var eski oyunlardan. Bu da çok keyifli. Çok seven olur. Need for Speed 2015 bu. 17 liraya kadar düşmüş. Payback var 35 lira. Payback'in Deluxe Edition var. Heat dedik. Bunların sürümlerine de bakın. Unbound var. Unbound da yüklü bende şu anda. O da standart versiyonu 140 liraya kadar düşmüş. Yani değerlendirilebilir. Bence güzel. Yani tamam. Eski serilere kadar iyi değil. Çok çok iyi değil. Çok eleştiri aldı. Yani çok mu kötü? Kişiye göre değişiyor. Ancak eski Need for Speed'ler gibi değil, onu söylemek lazım. Ancak %90'lık bir indirim varken de denenebilir mi? Tamamen kişisel. %90'lık bir indirime girmiş 140 lira. Geçtim hemen.
Direkt EA Sims oyunları. Zaten EA Play'de çok fazla oyun yok dostlar. Eklenti paketi. Jedi Survivor. Pardon, Survivor değil, Fallen Order. En çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Bakın bunu kesinlikle alın mesela. Jedi Fallen Order. Hani üyelik olarak bir üyelik düşünmüyorsan, ilk oyununda oynamadıysan, yani Deluxe Edition 180 lira çok iyi fiyat. %90'lık bir indirim. Yani Star Wars temalı oynayabileceğin en güzel oyunlardan bir tanesi. Benim de sevdiğim oyundur. Onu da söylemem lazım. Hızlı bir şekilde geçtim. Evet, Survivor bu ikinci oyunu. İlk oyun ikinci oyun şeklinde paket de var. Titanfall 2. Bu oyunu çok kişi övdü. Ve de ben de ekledim, kütüphanede var. Baya baya öven var. Bunu da en kısa zamanda aslında oynamak istiyorum. Bunu da önerebilirim. Birkaç videosunu izledim. Gayet keyifli. Bunun oyunu da araştırın derim. Hiç oynamamış biri varsa. Fiyatlar da gayet iyi. Ultimate Edition 35 lira. Evet dostlar. Güzel bir EA oyunu indirimi var. Yani Star Wars'un Fallen Order olabilir. Need for Speed oyunları olabilir. Genel itibariyle güzel indirimler var. Ayın 13 gün sonra dediğine göre ayın 17'sine kadar, bugün ayın 4'ü, 17 Mart'a kadar devam eder. FC 25 alınır mı? Daha fiyatı düşer mi? Yani dostlar zaten yani yakın zamanda dediğimde birkaç ay sonrasında FC 26 çıkacak mesela. Yani şurada hadi yaza girdin. 26 çıkar. O oldu, bu olur. Bu Game Pass'e eklenir. EA Play'de oynarsın. Ya fiyatları daha da düşer gibi. Hep öyle oldu zaten. Fiyatlar biraz daha düşer. O yüzden hani bu fiyat 800 küsür, ya ben olsam vermem. Tabii ki kişisel iyi bir indirim %70'lik. Ama beklemem dersen de, alayım oynayayım dersen de ve de FC, yani devamlı oynayacağın bu oyunsa, FC 25'i devamlı oynayacağım diyorsan, futbol oyunu devamlı oynayan biriysen bence güzel indirim. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Hadi bakalım. İyi oyunlar. Her indirimde oyun alınmaz. Doğru indirim, doğru oyun, doğru tarz. Görüşmek üzere. Dikkat edin kendinize. Abone olursanız çok sevinirim. Haydi bakalım.